O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü vesilesiyle düzenlenen Kınalı Kuzulara Ağıt Çanakkale Anneleri programında şiir yorumcusu Seyfullah Kartal ile sevilen sunucu İkbal Gürpınar'ın huzurlu sohbetleri ve seyirciyi buluşturdu.
Yaprak yeşilindeyken, su mavisindeyken gücünüz,
on sekiz Mart Çanakkale Zaferi programında Kılavuz Gençlik Müzik Topluluğu da türküler ve ağıtlar ile izleyenlere duygusal anlar yaşattı. Şanlı tarihimizin önemli dönüm noktalarından biri olan ve kahraman ecdadımızın topraklarımıza göz dikenlere karşı yazdığı şanlı destan olan Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümünde kınalı kuzularını vatan savunması için cepheye gönderen Çanakkale annelerinin fedakarlıklarını hatırlamak ve şehitlerimizi anmak için Kocaeli Uluslararası Kongre Merkezi'nde anma programı düzenlendi.